Tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Doğukan. Bugün sizlere Windows 10'u nasıl indirebilirsiniz, Windows 10'u nasıl kurabilirsiniz ve Windows 10'u nasıl lisanslayabilirsiniz onu göstereceğim arkadaşlar. Şu an görmüş olduğunuz gibi benim kullandığım Windows 10, Windows'un en son sürümü ve en hafif, en hızlı sürümüdür. Önceden biliyorsunuz ki Windows 7 kullanıyordum. Windows 7 eskidi, yavaşladı. Artık pek siteler destek vermiyor Windows 7'ye. Dedim artık Windows 10'a geçelim ve Windows 10'u indirdim. Lisansladım. Windows 10 Pro 64 bit. Şimdi size ben bunları nasıl indirdim, nasıl yaptım onları göstereceğim. İlk önce aşağıda vereceğim linkten Windows 10'u indiriyoruz. Şimdi Windows 10'u indirdiğimizde arkadaşlar şurada bir şöyle bir şey olacak. Buna çift tıklıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şuradan bilgisayar kısmından görmüş olduğunuz gibi bir DVD olarak geldi. Şimdi setup'ı kuracaksınız ama buradan kurmayacaksınız arkadaşlar. Setup'ı şuradan kuracaksınız. Sources. Sources'ten aşağı doğru iniyoruz. Şuradaki setup'tan kuracaksınız. Neden buradaki setup'tan kuracaksınız hemen onu da size söyleyeyim. Çünkü buradaki setup'tan kurarsanız arkadaşlar Windows 10'un hem 32 bit sürümlerini seçebilirsiniz hem de 64 bit sürümlerini seçebilirsiniz. Yani her ikisi var. Size içerdiği sürümleri şöyle sağ ya da sol taraftan çıkacak bir resim var. Şu an ben setup'ı açamıyorum. Eğer setup'ı açarsam video kaydı sona erecek. Bu yüzden şu sol ya da sağ köşede şu an bir resim görünmüştür. Görmüş olduğunuz gibi Windows Pro var. Education var. 32-64 bit olmak üzere. İstediğinizi seçip indirebilirsiniz. Mutlaka buradaki setup'tan yapın. Eğer gelirseniz şuradaki setup'tan kurarsanız arkadaşlar 32 bit sürümünü kurar. Yani 32 bitte biliyorsunuz pek oyunları desteklemiyor. Size önermiyorum. Sources kısmına geliyoruz. Setup'ı buluyoruz. Sağ tık yapıyoruz. Yönetici olarak çalıştırıyoruz ve kurulumu yapıyoruz. Kurulum bittikten sonra arkadaşlar ilk sanırım bir 5-6 saat ürün etkinleştirme diye size bir şey gelmeyecek. O saatlerden sonra size bir şurada bir ürün etkinleştirme diye bir yazı çıkacak. Gerçekten tam şu bölgede böyle görüntüyü bozan pis bir şey, yani her yerde karşınıza çıkıyor. Onun sebebi lisanslamadığınız için arkadaşlar. Hatta size hemen şuradan lisanslama şeyini de göstereyim ben. Neredeydi? Etkinleştirme. Görmüş olduğunuz gibi sürüm Windows 10 Pro, Windows etkinleştirildi. Ürün anahtarı, ürün kimliği falan filan görmüş olduğunuz gibi var. Bunu nasıl yapacağız? Yine aşağıdan vereceğim linkten KM Auto Light Portable adlı şu programı indiriyoruz. Programa geliyoruz arkadaşlar. Sağ tık, yönetici olarak çalıştır. Evet diyoruz. Program böyle. Buradan Activate Windows diyoruz. Buradan hiç Windows'un sürümünü seçmenize gerek yok. Kendisi otomatik olarak Windows'un sürümünü seçiyor ve aktifleştiriyor. Her türlü Windows olabilir. Windows 7, 8, XP, Vista hepsinde çalışıyor arkadaşlar. Windows 10 da buna dahil.
Burada hiç işiniz yok. Buralara hiç girmeyin. Buradan Activation'ı seçiyoruz. Activate Windows diyoruz ve kendisi activate ediyor. Zaten şu mavi kısımda şeyler çıkacak, yazılar. Orada complete dediğinde bitmiştir yani. Ardından burada Office'ı da aktifleştirebiliyorsunuz. Biliyorsunuz Office serileri var. Onları da buradan yapabilirsiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Hatta size de buradan hemen şeyi göstereyim ben. Bakın, Windows 10 Pro 64 bit işletim sistemi, ürün anahtarı etkin. Böyle yani arkadaşlar. Herkese öneriyorum. Abone olmayı, likelamayı unutmayın arkadaşlar. Emeğe saygı için lütfen. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.